Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Decathlon'da ve Nurgaz'ın kendi mağazalarında satılan Nurgaz Kamp Ocağı'ndan bahsedeceğim. Ürün tanıtımı olacak ama ürün tanıtımının yanı sıra bu işin gerçek incelemesini yapıp ve sizlere önemli bir tüyo vereceğim. Bu tüyoyu kullanarak ömrünüz boyunca şunu Decathlon'dan, Decathlon bu ürünü sattığı sürece bedavaya alabileceksiniz. Evet, ben 3 yıldır bu ürüne para vermiyorum. 3 yıldır her seferinde yeniliyorum. Nasıl mı yapıyorum? Oraya gelmeden önce sizlere hemen pratik bir bilgi vereyim. Piyasadaki en ucuz kartuşlardan birisi ortalama 30 liraya satılıyor. Bu da onun bir büyüğü. 800 milimlik. Bunlar 0.75 kodu. Bu da NG201 koduyla satılıyor. Evet, peki Nurgaz Kamp Ocağı nasıl bir ocak? Şu görmüş olduğunuz demliğin içerisine ağzına kadar doldurduğumda ortalama 10 dakika içerisinde dehşet kaynak yapıyor. Ortalama şu kartuş 230 gram 6 saat kadar aralıksız yanabiliyor. Bu da ortalama 12 saat aralıksız yanabiliyor. Yani ortalama 7-8 kampı rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz sabah, öğlen, akşam kullanarak. Peki bu ürünler nasıl ürünler? Tabii ki bu kartuşlar bittiği zaman çöpe atıyoruz. Sadece üst kısmını kullanmaya devam ediyoruz. Şöyle bir bakıyorum. Çalışıyor. İşte ilginç yanı bu arkadaşlar bu ürünün. Şu görmüş olduğunuz üst kısım sürekli bozuluyor. Sürekli bozulduğu için de ben bu ürünü yaklaşık olarak 2,5 yıl önce aldım. Sürekli bozulduğu için Decathlon'a götürüyorum. Böyle alıyor, koyuyor, yenisini veriyor. Decathlon bunu niye yapıyor? Decathlon'a gidin kazıklayın diye demiyorum tabii ki. Nurgaz o kadar kalitesiz bir mekanizmaya sahip. Dolayısıyla ürünün kalitesizliği sizi kamplarda yarı yolda bırakabilir. Daha önce iki kampımda maalesef bu ürün beni yarıda bıraktı. Birincisi kış kampıydı. Birisi yine sonbahardı ve ciddi derecede kışın ortasında en yakın yerleşim yeri 6 kilometre uzaktaydı ve ben yemeğimi pişiremediğim için maalesef yemek yiyemedim. Böyle bir sıkıntıyla baş başa kaldım. Ürünün üst kısmı sürekli bozuluyor. En ufak bir darbede bile bozulabiliyor, tıkanabiliyor ve ciddi derecede bu ürünün şikayetleri var. Yorumlarını da okuyun. Özellikle almadan önce ben çok yorumlamayacağım. Deneyimlerimden bahsedeceğim. 2,5 yıldır bedava diye kullanıyorum. Yoksa hiç kimse bana böyle bir kalitesiz ürünü kullandıramaz. Decathlon bunu neden satıyor?
Decathlon bunu alternatif bir marka sunamadığı için mecburen satıyor. Bunu birçok yerden ben personellerden de teyit ettim. Birçok yerde maalesef bu ürünün ciddi derecede geri iadesi var. Bu yüzden de çok önerilen bir ürün değil. Yani ben size bu ürüne hiçbir şekilde para vermenizi önermem. Şu anda çalışıyor. Çünkü yaklaşık 5 ay önce ben bunu aldım, değiştirdim ve 5 aydır pandemi dolayısıyla evde olduğum için, hiç kullanamadığım için çalışıyor. Ama şunu söyleyebilirim. Bunu aldığınız zaman vitrininizin bir köşesine koyun, ömür boyu çalışarak durabiliyor. O konuda hiç sıkıntı yok. Sadece kullanım aşamasında sizi yarı yolda bırakacak bir ürün.